Müge Anlı her şeyi öğrendi. Birol Dovanbek'in katili babası çıktı. Cemal Dovanbek'in yüzündeki yaralar cinayeti ortaya çıkardı. Babası her şeyi itiraf etti. Yozgat'ta babasıyla kaldığı otel odasında ölü bulunan yirmi yedi yaşındaki Birol Dovanbek'in şüpheli ölümü Türkiye'nin gündemine oturmuştu. Olay Müge Anlı ile Tatlı Sert programında en ince ayrıntısına kadar ele alınırken ortaya atılan iddialar kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. on iki Ağustos'ta yaşanan olayda Birol Dovanbek babası Cemal Dovanbek ile birlikte bir otele giriş yaptı. Ancak sabah olduğunda genç adam odada yerde hareketsiz bulundu ve yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Birol'un ölümünün ardından başlatılan soruşturma sürerken olayın perde arkasını aydınlatmak için anne Birsel Çirkinköse ve eşi Özgül Dovanbek Müge Anlı'nın canlı yayına katıldı. Cenazeye katılmayan baba şüpheleri de arttırdı. Şüpheli ölüm dosyasında en dikkat çeken ayrıntılardan biri baba Cemal Dovanbek'in oğlunun cenazesine katılmaması oldu. Bu durum hem anne hem de gelinini ileri sürdüğü iddiaları güçlendirdi. Anne Birsel Çirkinköse eski eşi oğlunun ölümünden sorumlu tutarak "Sen Birol'u yıllarca dövdün, oğlumun vücudu hep morluk içindeydi. Bu ölümün tek sorumlusu sensin" sözleriyle sert çıkış yaptı. Eşi Özgül Dovanbek ise kayınpederi hakkında çok da ağır suçlamalar yöneltti. Özgül kocasının babası tarafından öldürüldüğünü öne sürerek "Sen oğlunu gömmekle kalmadın, benim hayatımı da kararttın" dedi. Olay gecesine tanıklık eden isim konuştu. Bugünkü yayında ise olayın seyrini tamamen değiştiren bir tanık ortaya çıktı. Mızrak Köse isimli kişi o gece otelde baba oğulla birlikte bulunduğunu söyleyerek yaşananları anlattı. Köse gece boyunca tartışma sesleri duyduğunu ve odanın adeta bir savaş alanına döndüğünü dile getirdi. Oda darmadağındı, eşyalar yerlere saçılmıştı, Cemal'in suratı morarmıştı, Birol ise yerde hareketsiz yatıyordu diyerek stüdyodaki herkesi şaşkına uğrattı. Olay sonrası hazırlanan adli raporda şüpheleri arttırdı. Raporda otel odasında duvarında kan izlerine rastlandığı, Birol'un vücuduna darp izleri olduğu ve kafatasında künt travmaya bağlı kırıklar bulunduğu belirtildi. Bu bulgular ölümün sıradan bir düşme sonucu olmadığını ortaya koydu. Ayrıca odada çok sayıda ilaç bulunduğunu ve bunun da savcılık dosyasına girdiği aktarıldı. Baba Cemal Dovanbek stüdyoda yaptığı açıklamalarda sürekli çelişkiler ifadeler kullandı. Oğlunun ölümünün ardından o gece hiçbir şey yapmadım, arkamı döndüm yattım diyen Cemal Bey daha sonra oğlum çok ilaç almıştı, ağzından akan salyaları temizledim sözleriyle kafaları karıştırmıştı. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.